%10 iken 90 ehli hakikati mağlup ediyorlar. Bak ehli dalalet bu Müslümanlara göre %90 Müslüman olduğu halde bu memleket %10 başka unsurlardan ve dinsizlerden var. İttifak ediyorlar. Müsbet hareket etmediklerinden bozucu oluyorlar. Bak adam en büyük dinsizi methediyor şimdi açıkça. En büyük dinsiz, İslamiyet'i ortadan kaldırmaya çalışan, Kur'an-ı Kerim'i yasak eden, Kur'an-ı Kerim'in yazısını değiştiren, bütün İslamiyet'in aleyhinde çalışan insanları çıkmış birisi methediyor. Bu nedir? Münafıklıktır. Avrupa ne derse onu yapıyorlardı şimdiye kadar. Şimdiki hükümet ne yaptı? Elhamdülillah dine kıymet vermeye başladı. Bütün mekteplerde din dersi kondu. Bu İslamiyet'in aleyhinde olanlar elhamdülillah işten el çekti çoğu. Başörtüsü, ailesi başörtüsü olanları askerlikten atıyorlardı ya. Yani biz bunu iyi düşünelim. Müslümanlar aklını başına alsın, dinsizlere fırsat vermesin.